Yaşanabilir bir duruma getirebilmek için ilk önce üreten insanlara hizmet etmekle başlayacağız.
Evet.
Yani örneğin bizim ilçemiz tamamen tarıma dayalı, çiftçiliğe dayalı, hayvancılık sektörü, tavuk sektörü
Efendim.
bölgemizin liderlerinden, lokomotiflerinden biri yani. Çok büyük ölçüde hayvancılık yapıldığı halde bir mezbahanemiz yok, hayvan pazarımız yok.
Şimdi geliyor. Tamam. Tamam, geliyor. Geliyor.
Ve lahana üretimi yapan vatandaşlar için de yapılan hiçbir hizmet yok. Belediye bunlardan sürekli harç alır ama yaptığı hiçbir hizmet yok. Bunların da rahat çalışabilmesi için, mallarını rahat pazarlayabilmesi için sebze borsası gibi, tarım borsası gibi bir düzenlemeler yapıp, kapalı alanlar yapıp vatandaşın ürettiğini rahatça satabilecek pazarları oluşturacağız. Bu şekildeki projelerimizi hayata geçirdiğimiz zaman kabzımalcı gelecek buradan, pazardan temin edecek, ihtiyacını görecek, gidecek. Vatandaşımız da ürettiği malı rahat satabilme ortamını bulduğu müddetçe bizim vatandaşımız çalışkandır. Daha fazla üretir, daha fazla çalışır, daha fazla ekonomiye katkı olur. Çok üretilen bir ilçede de kalkınmak diye bir, kalkınamama diye bir sorun olmaz.